Arkadaşlar merhaba. Teknik direktör kariyerinin yeni bölümüyle sizlerleyim. En son transferleri yapmıştık. Ee, duruma göre birkaç oyuncu da alabiliriz diye konuşmuştuk. Şimdi ileri saralım. Bakalım durum bize ne gösterecek. Ona göre konuşacağız. Şimdi günü ileri saralım. Taktiğimizi yaptık. Transfer dönemini ileri saralım. Fırsat transferi olursa değerlendireceğiz. Olmazsa mevcut kadro şu anlık devam edeceğiz. Öncelikle bir paramıza bakalım. Maddi durumumuz ne durumda? Ona göre belki transfer e, yapabiliriz. Şu an pek gözükmüyor ama yine bakmakta fayda var. İşte bakıyorduk sanırım finans e, şu anki bütçe on milyon. on milyona aslında çok iyi bir oyuncu alınabilir. E, evet arkadaşlar, az önce alt yapımdan scout ekibimiz çok iyi oyuncular buldu. Onları kadroma kattım. Size onları göstereceğim. Kadroyu gösteriyorum oyunculara şimdi, iyi bakın. Bir, sol kanat. Yani bence çok iyi. Duran top vesaire var. altmış sekiz gücü var. Gayet iyi. Bir diğer oyuncu diğer bir kanat. Bu da çok çok iyi. Ve iyi bir defansif orta saha. Ha, bunların henüz yaşı on beş, on altı, on yedi. Bakın yaşlarını göstereyim size hepsinin. Ama evet, on yedi yaş, on yedi yaş, on yedi yaş. Hepsi on yedi yaş. Şu an transfer ihtiyacımız kalmadı. Şu an transfer ihtiyacımız kalmadı. İki kanat bulduk. Ön libero bulduk. Daha ne isteyeyim? Bir sistemde oynayabilirim. Şöyle bir sistemde oynayabilirim. Böyle baklavalı bir sistemde oynayabilirim. Böyle farklı bir sistem var. dört üç üç sistemi de var ama benim kafamdaki şu anki geçen seneden devam etme niyetindeyim. Bu yüzden şunlardan birini alsam mı diye düşünmüyor derken buraya kadroya yazacağım abi. Kısa olarak şunu pek, bunun yaşı kaç? yirmi iki yaşında. Bu adam on yedi yaşında. Daha iyi olduğunu düşünüyorum. O yüzden kiralayabilirdik. Kiralamadık. Seni da çıkarayım ben. Hangisi daha iyi? seksen iki. Seni bir deneyelim. Bu hafta deneyebiliriz. Tamam. Rotasyonumuz, her şeyimiz tamam. Formaları ayarlayalım. İlk maçımıza yavaş yavaş artık geçelim. İlk maçımıza Geçiyoruz. Bakalım bu sezon yapacağız.
Two sides ready to give it their all in what promises to be nine.
Neler yapacağız?
Well, I can't wait for this one.
Nasıl?
Both sets of fans are certainly up for it. I'm sure that that'll give the players a real boost.
Johnson. Johnson. Ortizo arada bıraktı.
They'll be hoping to start the game at a fast tempo.
Hemen döndü, vurdu. Yumuşak bir şut.
Well, the effort
Ramfi oyun açtı Johnson'a. Johnson. Johnson indirdi. Opoku aldı göğsünü. Opoku. Opoku. Topu yerden çıkardı.
to put them ahead. And it's hit the bar.
Diabate direkt.
And that's not properly away yet.
Diabate direğe vurdu. Ortizo. Ortizo vurdu kaleci mükemmel çıkardı.
Well, not the easiest of saves, but you'd expect him to probably stop that.
Çok iyi başladı. Çok iyi başladı. Opoku. Opoku içeri orta.
And the corner is fired in.
Savunma karşıladı.
Corner hasn't amounted to much.
Devam edecek. Kosugi. Topu ortada çıkmasını bekliyor. Kosugi. Top içeride. Opoku'ya derken savunma bir top daha kazandı.
And the...
Cortizo.
Well, it's a decent-looking attack, this.
İşte oyunu. Dur. Tekrar çekti topu. Messi misin be?
And the deflection behind then for the corner.
Top sürüşe bak be.
Well, this is a big moment, and don't these fans know it?
Şurada topu bizzat kendi aldı. İçeri orta kalta kafa savunma. Dahlin. Dahlin. Gidecek mi derken ilk yarı sonucu.
Now the managers will now deliver their half-time team talks.
İlk yarı sonucu sıfır sıfır.
We're at the end.
Zengin bir kadrosu var. Gallagher, Gallagher, Tufor. Gallagher, Tufor. Gallagher, Tufor. Hoca oyundan çok memnun. Oyuncu değişikliğine gitmedi. <clears throat>
So the two teams have switched around and the second half is underway.
İkinci yarıya başladık. Nwaneri, Nwaneri bir çalım Nwaneri kendi gidecek.
Plenty of support here.
Nwaneri kendi gidiyor. Nwaneri, Nwaneri, Nwaneri. Güzel top.
Could take the lead.
Değil. Şut, mükemmel gol.
In it goes! The opening goal in this contest.
Mükemmel gol. Mükemmel gol. Mükemmel gol. bir sıfır. İşte Cemil Hoca çok mutlu. İşte Cemil Hoca çok mutlu. Çok sert bir vuruş gerçekleştirdi.
Well, here's another look, and you can see what a good finish this is.
Hadi tek başına gitti.
He holds off the defender brilliantly and keeps his composure.
Sonra bıraktı. Mükemmel bir şut.
That's a great goal.
Gerçekten çok üst düzey bir şut attı. O da bir genç oyuncu. O da yeni transfer.
And possibilities here.
Şimdi Jorgensen alma geliyor. Jorgensen, Jorgensen, Jorgensen. Jorgensen bir çalım attı. Jorgensen ceza sahasında. Jorgensen, Jorgensen çıkardı pasını. Hazil orada.
Now, who can he pick out?
Hazil.
Well, there's an example of how to press high up.
Hazil derken orta olması lazım. Orta olması lazım ama Deniz yine bırakmadı.
Opportunity! And the keeper more than equal to it.
Offside olmasına rağmen hızı bırakmadı ama hakem bayrağı kaldırmadı.
Just look at that. His reaction says it all.
Bayrağı kaldırmadı hakem.
Favouring the short one.
Aşırı gibi değil. Jorgensen.
Oh, this looks useful.
Jorgensen.
And the counter looks on here.
Cortizo.
Options available.
Cortizo.
Ve kendi gidecek. Kendi gidecek Kroupi.
Released it nicely.
Alır mı önü? Aldı öne. Kroupi, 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 Kroupi cezasında.
Real chance.
Kroupi dışarı.
Well, couldn't put it away. They still lead, however.
Kendi gitti. Dışarı gitti. Eski oyuncumuz Young karşıladı onu. Dışarı gitti. Gidecek. İyi, sen de gir. Seni alayım. Çalsın, dinlensin. bir, iki, üç, dört, beş hakkı.
Well, he really should be working the goalkeeper there. It's a great chance to score.
Kafa ve Kroupi doksan dakika oynayacak sanırım.
They've decided that now is the time to go to the bench.
Çünkü oyuncu değişme hakkını bitirdi Cemil Hoca. Azil, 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 Azil.
And a time for cool heads.
Biraz Kararı Azil ama şimdi almaya gidiyor. Dakika doksan iki tarafta olabilir.
He's got space.
Geçiyor, geçiyor, geçiyor.
Dangerous ball.
Kaltak orada.
And a no-nonsense clearance.
Mükemmel müdahale Galfi'den. Galfi'den mükemmel müdahale ve hakem maçı bitirmedi.
Well, this late corner could represent their last chance to equalise.
Korneri verecek. Korneri verdi. Korneri korner maç biter.
Over it comes.
Evet, çıkmadı. Biraz tehlikeli top.
Well, it's the late show, and they are level again.
Eski oyuncumuz attı. Young. Nasıl seviniyor, nasıl seviniyor Young. Eski oyuncumuz attı. Köpekler gibi seviniyor, köpekler gibi. Tabii sevinecek. Maç bitti.
So the final whistle and the end of an evenly fought contest, but focusing on the hosts, what about their performance?
bir bir. Kadromuz bu sefer az kadro değil de böyle bir kadro oynamamız gerekiyor. Demek ki rotasyonlara girmeyeceğim. Direkt böyle oynayacağım. Ee, Murja'yı yedekten alabilirim. Ama bu Kroupi'yi çok beğendim. Gerçekten iyi bir oyuncu olduğu çok belli. Kumaşı var yani. Ee, sen oyna, oynarsın belki. Mustafa'yı çıkaralım. Almayabiliriz Mustafa'yı. Tufir çok iyiydi ama hangisini alalım? Sanki daha iyi. Daha iyi duruyor Tufir. Biraz daha iyi. Biz çok başarılı bu ara kadar. Yediği gol de onun suçu yok. Onun suçu yok. Yanfi Kaltak ikilisi de yavaş yavaş oturacak. Takımın kimyası birbirine oluştuğu müddetçe yavaş yavaş kasılmaya başlayacağız derken üçüncü maçımıza geçiyoruz.
Still, there is work to do if a knockout stage place is to be theirs. Good evening on what is, I regret to have to report, a pretty unpleasant night.
Kupadaki üçüncü maçımız. Bakalım bu maçta neler olacak?
The rain has been lashing down here.
Maç başladı.
I'm your match commentator. Group stage action from the Cup.
Sana telafi yapacaksın.
It's E F K Norrköping facing Djurgården.
Well, they're in a great position.
Orada Messi başarısız oldu.
It might be. Well, just fractionally wide.
Dışarı.
Good strike.
Deniz. Çok sakin Deniz. Gamfi. Ayağa oynayalım şutlar. Ayağa oynayalım Gamfi. Bak. Nereye? Nereye? Ve boşluğu verecek mi? Numara nereye? Nereye? Diabate.
And losing possession.
Diabate topu kaybetti. Gamfi. Araya girdi. Gamfi yine müdahale yaptı. Gamfi kendi gidecek. Gamfi. Gamfi oyunu açtı. Çok iyi.
Ali.
Ali. Ali. Ali. Ali çalım atamadı.
Determined defending.
Ali seni çalım at diye aldık. Adam eksik diye aldık. Eksiltmen gerekiyor. Cortizo. Cortizo Ali'nin önüne attı.
Might be able to produce from this position.
Ali topu aldı. Ali. Birebir de iyidir.
Now he must favour the cross.
Ali. Bir çalım attı. Ali. Bir çalım attı.
And he cuts inside.
Ali. Ali kaleye baktı.
Well, he failed to deliver that time.
Kalenin şutu. Dışarı. Sezon takımında artık. Diabate. Cortizo. Çok iyi pas Cortizo. Opoku.
Opoku.
Johnson. Nereye? Tekrar Cortizo.
Very comfortable when in possession.
Cortizo.
Chance to do damage.
Opoku. Johnson. Johnson.
Fine cross into the middle.
Cortizo orada.
And still danger here.
Cortizo kafa vuruşu kaleci. Diabate.
Well, it could have been, but for the offside flag.
Hakem offside bayrağını kaldırdı. Offside bayrağını kaldırdı. Basmaya devam. Önde basmaya devam. Geri çekilmek yok. Cortizo al topu abi. Al topu abi.
Cisse.
O kazandı Muhammed.
Now they've lost it.
Ali. Ali. Ali gitti. Ali. Ali çok iyi gitti Ali. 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 Ali çok açtı önünde topu aldı. Ali. Ali içeri baktı.
And crossed in there.
Orta. Diabate indirdi. Arka tarafta.
Well, no danger now.
İşte. İşte işte çıkardı.
He got in the way of that cross.
Orta. Senden geri çıkar. Geri çıkardı Muhammed. Ali. Ali. Ali içeri baktı. Kaleye doğru gitti.
And the keeper there to catch it under no real pressure.
Kaleci. Vitov. Bu da bu sezon biraz düşüş var gibi sanki. Johnson, Johnson ileride. Johnson ben varım diyor. Johnson, Johnson gitti. Johnson, Johnson bir çalım.
And a chance to whip it in here.
Johnson gitti. Johnson çıkardı. Johnson çıkardı. Opoku orada.
Oh, surely.
Opoku şut direkten döndü.
Well, the keeper is happy the bar was there.
Aman Allah'ım neler kaçıyor yine. Neler kaçıyor. Gamfi vurdu kafayı. Savunma Cortizo müdahale yaptı ama yetmedi.
Well, you sense the goals coming. They're getting so close now.
Şimdi Neymar. Neymar.
They just need to take one of these chances.
Neymar kafa önünde. Neymar şut Deniz mükemmel çıkardı.
Oh, that's textbook goalkeeping.
Maç çok tempolu. Maç çok tempolu.
Well, sensible refereeing, you might say. Now he goes back and hands out the yellow card, Stuart.
Kaçanlar, kaçanlar yapmamız gerekiyor artık bunları.
Yeah, that's very good. He let the play continue and then came back for the earlier challenge.
Şimdi içeri orta. Osugi orada kafayı vurdu.
It's got to be!
Kısa kaldı Deniz mükemmel çıkardı Deniz.
It's still alive.
Deniz mükemmel çıkardı.
Well, threat averted.
Belki de sezonun kurtarışı gibi bir kurtarış yaptı. Kupadaki önemli kurtarışlardan biri. Cortizo bir top mükemmel Johnson'a. Johnson, Johnson, Johnson Opoku bıraktı.
Johansson. Aaron Opoku.
Opoku tekrar Diabate.
Untidy on the ball.
Diabate'nin pası geçmedi.
Might work out.
Aferin Johnson. Bir yerde bir yerde her yerde Johnson. Deniz. Deniz oyunu açtı. Suzuki. Cortizo. O. Sıkıştı. O. O top. Okuya.
Opoku.
Oku. Oku. Bak Diabate. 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 Diabate.
Giving it a try.
Diabate.
And just narrowly wide in the end.
Diabate. Diabate. Çok iyi şut ama dışarı. Çok iyi şut ama dışarı. İkinci yarı oyuncu değişikliği yapmadan devam edeceğim. Çok iyi. Oyun çok iyi.
Underway then in the second half.
Ama gol yok her zamanki gibi.
And the two teams matching each other just about stride for stride.
O da kalite eksikliğindendir diye düşünüyorum. Nwaneri'yi biraz daha fazla kullanmak gerekecek diye düşünüyorum. Çünkü o takımın en iyisi. Nwaneri topu kaybetti. Opoku, Opoku'ya o da topu kaybetti. Johnson.
Well, nicely cut out. Now what can they do with the ball?
Şimdi Opoku. Opoku. Diabate kaçtı. Evet çok güzel kaçtı Diabate. Diabate.
And nicely over the top.
Sever bunları. Diabate. Diabate. Çıkardı.
Laid into the box.
Orta. İçeri. Kafa vuruşu.
Struggling to get it away.
Biraz kısa kaldı. Diabate. Opoku. Cortizo. Ali. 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 Bu çok boş kalıyor.
Just the clearance that was needed.
Boşluğu bulamıyoruz bir türlü. Johnson bıraktı taca. Johnson kullandı. Nereye? Tekrar Johnson.
Well, sitting deep here, almost inviting the pressure.
Johnson. Johnson. Nwaneri en uçta açtı.
Distributing it well.
Ali orada. Ali, Ali gitti. Ali. Ali. Ali.
Can he do it?
Tamam Ali.
Terrific piece of anticipation.
Savunma. Baskılı. Çok baskılıyız. Şimdi Cortizo orta ön direğe.
Can he deliver it with accuracy?
Kafası yanarlarda.
Well, I'm sure he would love to have that opportunity. And into the last thirty minutes now.
Rahat çıktılar. Rahat çıktılar. Rahat çıktılar ama Johnson. Johnson Diabate önü boş. Diabate. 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 Açtı önünü.
Trying to open them up.
Sterling. At onu Sterling.
And the goalkeeper's covered a lot of ground to push that away from danger.
Sterling. Kaleci mükemmel çıkardı. Bunu atacaksın işte. Bunu atacaksın. Atacaksın. Gamfi.
Newman.
Gamfi adamı yığıldı yere. Altaf orada. O da çok sert girdi.
Traustason.
Şimdi Traustason.
Now, maybe room here for the counter-attack.
Johnson karşısında. Johnson.
But it looked highly promising, but it came to nothing in the end.
Johnson. Etmedi Johnson. Şimdi Nwaneri. Cortizo yine kaçtı. İşte işte Hoca çağırdı hemen. Hoca çağırdı. Cemil Hoca yedek kulübesi hareketlendirdi. Şimdi Johnson.
Credit due, a good intervention.
Johnson Opoku. Opoku. Opoku gitti. Opoku. Opoku Diabate içeride.
Options in the middle.
Diabate çıkardı.
It might be.
Sterling dışarı.
Well, they're going to feel, aren't they, that that was an opportunity squandered.
Sterling bunu kaçırdı. Oyuncu değişikliği gelecek. Hoca çok sinirlendi. Çok sinirlendi. Çok sinirlendi. Çek.
Gol gelecek abi. Evet, birkaç oyuncu değişikliği.
From that position, it should be one nil now.
Oyuncu değişiklikleri geldi.
Great chance for them.
Bakalım sonuç getirecek mi? İki oyuncu birden değiştiriyor. İştahlan çıktı. Bir de Opoku çıktı.
And time for the change now. Perfect. Ball one.
Şimdi Nwaneri. Bir çalım. Nwaneri. Mükemmel hareket. Nwaneri. Nwaneri.
That's a good ball.
Atari. Çok güzel. Ve Johnson, Johnson, Johnson gidecek. Johnson. Johnson içeri girecek.
Could play it in.
Gidecek. Johnson gitti. Johnson. Orta. Ali orada.
Not all that convincing defensively.
Ali'nin kafası. Savunma. Çıkardı. Hakem at verdi.
Well, goal kick, just as it was looking promising.
Dakika yetmiş altı. Bir türlü golü bulamadık. Tufur. Diabate.
Excellent use of the ball as they make their way forward.
Diabate. Tufur. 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 Kendi gidecek. Tufur kendi gitti. Tufur.
Opportunity to go ahead.
Tufur. Tufur çıkmadı. Oradan artık gol.
And a goal!
Gol.
Just when we wondered if this might finish nil nil, there it is.
Koropi. Attı sonunda. İki yeni oyuna giren oyuncu golünü attı.
They're in front
Belliydi. Bu baskı belliydi.
Well, as you can see, his movement is really good, which then makes the finish look easy.
Genç yetenek. Diğer bir genç yeteneğe.
That's a decent goal, that's for sure.
Affetmedi. Affetmedi. Mükemmel kontrol, mükemmel vuruş. Kaleci boşa atladı zaten. Eli Junior Kroupi.
for the visitors.
bir sıfır kazanıyoruz.
Well, Derek, it was a really tight game, but they were the better side over the ninety minutes, and they fully deserved their victory today.
Gerçekten maçın hakkı bir sıfır değildi ama üç puan yövmeydi. Çok iyi oyun ama skor yine kısır. Evet arkadaşlar, bu maçı da kazandık. Sıradaki maçımız Konferans Ligi'ndeki maçımız. Konferans Ligi'ndeki maçımızı bir sonraki bölüme saklayacağım. Rakibimiz Hajduk. Diğer rakiplerin zor olduğunu düşünmüyorum. Hatta bakalım tekrar. Kopenhag var. Ee, Real Betis biraz zorlayabilir. Fiorentina var. Chelsea var. Ee, bunlar haricinde zor bir takım yok. Eğer bu turu geçersek diğer rakipler biraz yani bizim altımızda gibi duruyor. Bence bu kupada finale gidebiliriz. Eğer kura şansımız olursa. Bakacağız. Ee, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ee, üç maç yaptık. Üçünden bir beraberlik aldık. Son dakika golüyle. Diğer ikisini kazandık. Transferlerimizi e, ayarladık. Artık bir transfer dönemi da bittiği için. Sıradaki maçımız Konferans Ligi'nde Hajduk'la oynayacağız. Son on altı. Grubu geçtik çünkü. E, Oynamadan geçtik diye diyeyim. Ee, bir dahaki bölümde Hajduk karşılaşmasına devam edeceğiz. Deplasmanda ilk maçımız. İnşallah o turu geçip finale gideceğiz. Kura şansından da e, ilerlemeyi düşünüyorum. Çok zor rakipler çünkü yok. E, diyeceklerim bu kadar. Eğer video hoşunuza gittiyse bir beğeninizi alırım. Eğer kanala abone olmayanlar varsa da abone olursa çok memnun olurum. Hoşça kalın. Görüşürüz.